Önce arabaşını hazırlayacağız size.
Evet.
Arabaşının malzemeleri galiba tavuklu olacak.
Evet, tavuklu olacak. Önceden haşladığımız tavuğumuzu hazır ettik. 6 su bardağı hamurumuz için suyumuz hazır.
Unumuz var.
Unumuz var, tuzumuz var.
Esmer un var.
Çorbamız için esmer unumuz var, kavrulmuş unumuz daha doğrusu.
Evet.
Pul biberimiz var, salçamız var ve yağımız var. Ve tavuk suyumuz en önemlisi.
Tavuğun suyu da. Peki tavuktan başka bir hindi de yapılıyor.
Hindiyle yapılır, evet, kazla yapılır. En çok tercih edilenler arasında.
Kazla. Evet, mevsimine göre kaz, hindi ve tavuktan yapılabiliyor.
Evet, evet.
Başlayalım mı? Başlayalım.
Başlayalım.
Önce çorbasını mı yapalım, hamurunu mu?
Hamurunu yapalım.
Hazırlayalım o hafif hamuru. Hiç kilo aldırmayan bir hamurdur. Öyle bakınca böyle tepsiye sakın kilo alırım diye düşünmeyin.
Evet. Düşünülmesin.
Çok hafif bir hamur yapıyoruz şimdi.
<laughs> Evet. Yuvarlak bir cam tabağımız için.
Cam oraya şimdi ilave edeceğiz, dökeceğiz ve soğumasını bekleyeceğiz.
Evet.
Ve bu işlemlerden sonra sırada çorbası var. Çok lezzetli.
Evet.
Şimdi sırada arabaşının o meşhur dillere destan çorbası var. Çorba biraz acılı mı olması gerekiyor?
Evet. Normalde tercih edilen, evet öyle.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Şimdi biraz acılı yapacağız.
<laughs> Aha, limonlu.
Çünkü kış çorbası aslında bu kış yemeği. Dolayısıyla biraz içimizi ısıtsın. Yozgat soğuk memleket.
Evet.
Acı yapacağız.
Evet. Önce ocağımızı yakıyoruz.
Burada tavuk suyumuz var.
Evet. Önceden haşladığımız tavuğumuzun suyu.
Tavuklarımızı ekliyoruz.
Evet.
Beraber pişiyorlar. Sonra masadaki yerini alacak. Ardından adımak var. Ayrılmayın.
Evet.